Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kalp yapımı göstereceğim. Bunun için bir kare kağıda ihtiyacımız var. Öncelikle kağıdımızı ortadan ikiye şu şekilde katlıyoruz. Sonra bunu hiç açmadan bu şekilde de bir daha katlıyoruz. Sonra bunların hepsini açıyoruz. Sonra böyle tutarak kağıdımızı üçgen katlıyoruz. Sonra bunu da hiç açmadan tekrardan bir üçgen yapmak için böyle katlıyoruz. Şimdi bunu da açıyoruz. Şimdi buradaki ucu buraya katlıyoruz. Ve sonra diğer uçları da aynı şekilde katlıyoruz. Evet, şimdi burada bir çizgi var. Gördüğünüz gibi. Bu çizgideki uçları açıyoruz ve buradaki çizgiye bunu katlıyoruz. Diğer çizgiyi de, dekini de buraya katlıyoruz. Sonra bunu tekrar açıp bu şekilde kapatıyoruz. Sonra diğer uçlara da aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi şu ortadaki uçlara bunu katlıyoruz. Şimdi bunu açıyoruz. Ve en başta yaptığımız işlemin aynısını bu şekilde burada da tekrar ediyoruz. Şimdi bu iki ucu açıp buraya doğru katlıyoruz. Ve arkadaşlar makasımızı alıyoruz. Ve bunu bu şekilde şuradan kesiyoruz. Şu uç kısımlarını biraz düzeltelim. Ve böylece kalbimiz hazır.